Ay maşallah. Toparlamaya başlamış bile.
Çok itina gösteriyoruz validem.
Hiç tasalanma. Gülfem yanında. Gayet sıhhatli görünüyor.
Validem dilerseniz aşağı inelim, bahçede oturalım. Leyla, sen Mehmet'i al uyut.
Dokunma!
Ne oldu?
Bebeğiniz erken doğdu. İyice kendine gelene kadar dikkat edilmeli. Ellerini yıkamadan dokunmasın bebeğe. Kimse dokunmasın.
Haklısın Hürrem. Dün de biraz ateşi vardı. Validem sizin, ben Mehmet'i uyutup gelirim birazdan.
Tamam canım.
Melekler gibi uyuyor.
Senin sayende Hürrem. Bir isteğin olursa çekinme. Söyle.
Sağ olun.
Biz de inelim artık. Validem bekler.
Sultanım, bir diyeceğim var size. Aslı astarı var mı bilmiyorum. Lakin bilmenizde fayda var. Duyunca canım çok sıkıldı.
Neden bahsediyorsun? Bir şey mi oldu? <laughs> Korkutma beni Hürrem.
İbrahim Paşa'mız bir av köşküne gelip gidermiş ne zamandır.
Av köşkü mü?
Hmm. Bir kadın varmış orada. Buralı değil, muhtemelen Venedikli bir kadın.
Ne saçmalıyorsun Hürrem? Kendine gel.
Ben inanmadım. Ama kulağıma gelince size söylemeden edemedim.
Çık dışarı.
Bağışlayın beni.
Çık dışarı dedim. Beni yalnız bırak.